Selam. Bugün saçlarımı maşa yaptım. Böyle garip garip duruyor. Çünkü akacak arkadaşlar. Yani bunlar aşağıya inecek. Daha yeni yaptım. Birazcık mıncırlasam mı diye düşünüyorum. <laughs> Neyse. Neyse. Hadi mıncırlamayalım. O zaten akacak gidecek. Bakın şurası düzeldi bile. Evet, benim saçlarımdan bahsediyoruz sonuçta. Hadi mıncırlayalım ya. Benim aşka tuttuğum yıldızı kim bu gökyüzünden çalanlar? Sana açık duygum yok altyazı. Kim bu hala her şeyi soranlar? Neyse. Ya ben bugün B B krem kullansam mı diye düşünüyorum. Çünkü benim yüzümde arkadaşlar ben seksen üç kilo varım. Tam seksen üç kilo. O yüzden ara ara çok kas ve yağ kaybettiğim için <laughs> yüzüm öyle bir çöküyor. Hafif bir tık kilo alırsam böyle birazcık toparlanıyor falan. Ayrıyetten de iki doğum yapmış ve doğum lekeleri olan bir kadınım. Yani şöyle söyleyeyim. Özellikle kız çocuğuna hamileyseniz yüzünüzde, çillerinizde varsa benim gibi cildiniz ve D N A'nız çile çok meyilliyse lekelenmeler oluyor. Mesela şurada bıyık şeklinde çillerim var. Bıyığım varmış gibi duruyor ama çil. Neyse şöyle birazcık yüzümü nemlendireyim. Sonra yine bak şurada var bir leke. Aslında onları gidip yaptırabilirim, aldırabilirim ama ben biraz tembelim. Bir yere gitmeye eriniyorum. Biraz değil, çok tembelim. Manyak tembelim. seksen üç kilo verdim. Ama vitamin eksikliğinden dolayı spora henüz başlayamadım. Şimdi bu haftaki kontrollerime gittim. Bu haftaki kontrollerimde vitamin değerlerim çok iyi. O yüzden artık spora başlayabilirsin dedi doktorum. Şimdi şöyle bir nemlendirici kullandım. B B krem kullanayım mı? B B krem arkadaşlar fondöten değil, renginizi eşitliyor. Ve çok ince bir şey. Ama burada yokmuş, o yüzden kullanmayayım. Sadece şöyle bir allık kullanacağım. Bu da çok solgun benim tenim ya. Neden? Çünkü demirim yok. Doğru düzgün. Ayrıyeten kanım yok arkadaşlar. Sürekli kan transfüzyonu yapılıyor bana. Kan veriyorlar yani. O yüzden şöyle birazcık renk versin diye. Turuncu turuncu.
Yeterince turuncu değil çünkü cildim. Yeterince benim çilim yok. O yüzden böyle yapıyoruz. Bir de ters ışıktayım ben şu an. Ters ışıkta olduğum için yüzümde bir sürü kusurlar görünüyor. Görünsün. Onlar beni ben yapan şeyler. Neyse şunu sürdüm. Çok da makyajdan anlayan bir insan değilim. Çok makyaj yapmıyorum. Arada kırmızı ruj sürmeye bayılıyorum. Yakışıp yakışmadığı inanın zerre kadar umurumda değil. Bir de benim kaşlarım bu seksen üç kilo verirken arkadaşlar manyak saçlarım döküldü. Bu dökülmüş yok olmuş hali. <laughs> Benim normalde böyle orman sıklığında saçlarım var ve çok ara makasım var tabii ki saçımın içerisinde. O yüzden kaşlarım da döküldü. Bakın kaşlarım yok. Uzun tuttuğum için varmış gibi duruyor. Şuralarım falan ne kadar seyrek görüyor musunuz? O nedenle şöyle çok hafifçecik rengini boyuyorum. İçini boyuyorum. Çok açık. Sonra sakın aa ne kadar kaşları var, ne kadar güzelmiş falan filan deyip özenmeyin, kaşlarınız dökülür. O yüzden uzun tutuyorum ki oraları kamufle etsin. O yüzden çarpık çurpuk oluyor gün içerisinde sürekli. Sabitleyici falan da kullanmak istemiyorum. Neden? Çünkü kaşlarım zaten yok. İyice dökülmesin diye. Çok sıcak oldu içerisi. Manyak sıcak oldu. Far bakıyorum da bekleyin bakalım. Ya saçlarım da akmayacak gibi durdu ha. İnşallah böyle kalır. <laughs> Gayfe rengi tonlarından gidiyorum. Gayfe rengi. Gayfe rengi gözlerin. Sadece ışıltı vereceğim. Şu rengi kullanacağım şunu. seksen üç kilo verdiğimde arkadaşlar yüzümdeki en büyük değişiklik ne oldu biliyor musunuz? Göz kapağım çöktü. Biraz da koyu gayfe rengi. Biraz da buraya. Annem orayı mahvettik. Dur toparlarız barnakla. Ho ho.
Ya bazı insanların eline bazı işler yakışmaz ya. Benim elime de makyaj yakışmıyor. Yemin ediyorum yakışmıyor ya. Aha, alarm çalay. Şöyle. Ve beyaz havluya siliyorum. Ama elimi güzel yıkamışım ki leke olmadı. Neyse, şimdi şundan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Bak. Bak, bak, bak. Ama seksen üç kilo verdim. Bu kadarcık da olsun yani, değil mi? Şurayı fazla girmişim ben ya. Neyse. Neyse, neyse, neyse. Üf, dudağıma ne sürsem diye düşünüyorum. Ve şu var, iki taraflı ruj. Ruj da var. Şurada şey de var. Şey, şey. Gloss'u. Ama gloss'u çok mat diye hatırlıyorum. Bunu da doğru düzgün kullanmadım. Bunu parmağımla yayacağım, düzelteceğim. Şu an kendimi iyice ruhsuz hissettim. Neden renk olsun <laughs> diye sürdüm. Her şey beni daha çok renksiz gibi yaptı. Hep taşırdım dudaklarımı. Zaten dudağım yok. Ben bu dudağı çözemedim zaten. Bazı renkleri sürüyorum kocaman gibi görünüyor. Bazı renkleri sürüyorum yok oluyor. Al. Bu da yok etti. Neyse. Pelti süreriz üstüne. Ay ya çok turuncu oldum ben. Üstümdekinin rengi, sürdüğüm her şeyin rengi hep kahverengi kahverengi gittik. Varla yok arası bir şey oldum sanki. Neyse hadi gloss sürelim. Ya da çok saçma bir şey yapacağım, bekleyin. Çok saçma. Şu ruju bir tutturursam. Çok gereksiz oldu. Neyse hadi böyle kalsın. Yumurta haşladım kendime, yumurta yiyeceğim. Şu tokayı takmak istiyorum. Bir türlü nasip olmadı. Saçı hiç ona göre ayarlayamadım. Bir yolu vardır.
Neyse ya, tam işte böyle iyi. Zaten bu gün içerisinde akacak gidecek aşağıya. Düzleşecek yani saçlarım arkadaşlar. Böyle varla yok arasında kalacaklar. O yüzden bere de takacağım. Hazırım. Benim aşka tuttuğum yıldızı kim bu gökyüzünden? Durun, hazırım dedikten sonra ben. Ya benim bir de burnum kırık. Şurası hala. Bir de ben bunu ameliyat ettirdim ya. Ya ameliyat ettirdim. Bak burnum hala burası kırık. Bak şurasında hala şey var. Bileydim estetik yaptırırdım. En azından bir halta benzerdi burnum. Ay iyice yamuldu sanki şu an. Neyse süreci canım istedi. Sünger nerede? Süngerimi çalmışlar. Buldum. Millet böyle şeyler yapıyor. Okka gibi çıkıyor. Kadın evrim geçiriyor, evrim. Ben maymundum, şebek oluyorum. <laughs> Ha bir insan bu kadar mı yeteneksiz olur? Vallahi billahi oluyor. Onu ben yapıyorsam yeteneksizliğin levelini atlıyorum. Millet makyajla bambaşka bir insana dönüşüyor. Ben yine ben oluyorum. Bak burnum daha düzgün nasıl satayım yapmadan. <laughs> Neyse hadi kalsın ya. Üf, hiç gerçekten elime yakışmıyor benim makyaj. Ay küpe takacağım. Küpeyi unuttum. Ya bende de şöyle bir sıkıntı var. Ben küpeleri takıyorum takıyorum. Sonra arkasını nereye atıyorsam bulamıyorum. Küpem dolu, arkası yok. Bilmiyorum. Bu olaya artık bir dur demem gerekiyor kendimde. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Olan küpelerin arkasını topluyorum. Sonra onları da aynı şekilde yapıyorum. Yine olmuyor. Kısır bir döngünün içerisindeyim. Allah yardımcım olsun. Bugün yine altın rengi takacağım. Dün de altın rengi takmıştım. Bugün de takacağım. Tıp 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 tıp. Bunlar haki yeşili çok güzel oluyor. Evet, bence güzel oldu. Ojem yok. Ojem de olaydı iyi olacaktı. Neyse hadi görüşürüz.